Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
İki dünya rekoru birden silkme ve toplamda.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor.